otuz K'ye kasma videosuna hoş geldiniz. Bayağıdır uzun süre videosu gelmiyor. En son bir ay önce mi ne yaptım? Lütfen abone olup like atın. Bu aralar hiç, hiç ama hiç abone olmuyorsunuz. Hangi karakteri kasayım yorumlara yazın. Bir de bu arada. Evet, başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar, geçeyim mi bazı yerlere, geçmeyeyim mi, atlayayım mı, atlamayayım mı, yorumlara yazın. Lütfen abone olup like atın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Arkadaşlar canı yok. Evet arkadaşlar. Hmm, şunu öldürelim bir. Ve gol. Çok iyi. Sanırım iki sıfır yeneceğiz. Buradan çevirme imkanları yüzde sıfır. İkinci golde ben atayım. Yıldız oyuncu olmuşuz. Suki iki beş yüz kupa yapacağım. Arkadaşım geldi. Arkadaşımla beraber kasacağım. Bu video, ay video diyorum. Maç bir türlü başlamadı. Tamam. Bravo kiymiş. Güzel. Yeneriz belki. Bu arada arkadaşlar, en sevdiğiniz karakter sizinle yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada Muhammed Ali Çoban, ay Muhammed Ali arkadaşımın kanalına abone olabilirsiniz. Kanalının ismi Mami C N.
Bana da abone olun ya. Arkadaşıma da. Karşı takım bayağı sağlam. Her şeyi tutuyorlar. Her şutu. Bunu da tutamazlar ya. bir sıfır. üçte bitiyordu herhalde bu. Aylardır oynamıyorum. Şöyle bir ulti Eymen yapar şu. Hop tuttu. Arkadaşlar. Şimdi çıldıracağım. Bu maçı vermeyiz. Vermemeliyiz. Evet, Muhammed Ali'yi de sonunda kurtardık. Abi şu Jason var ya, gıcık oluyorum şeyine. İsmi neydi? Ultisine. Çok iyi defans yaptık bu. Duvara takıldım. Ve yandı. Biraz fazla mı vurdum sanki? Ama yıldız oyuncu Mortis herhalde. on üçe yedi oynamış. Evet arkadaşlar, yorumlara I D'nizi yazarsanız sizi de ekleyebilirim. Bu videoda bu arada hmm, Crow'u açabilirsem açacağım. Ben bir biraz kasıp hemen geleyim. Evet arkadaşlar, Frank'e geçtim. Squeak'te olmuyor. Biraz mesaj sesi geliyor olabilir ama o şimdi konumuz değil. At bakalım pası.
Sonunda. Arkadaşlar biz Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ne?
Aksilik yaşandı.
Ya benim şimdi kim düşürüyor bu tabanı ya?
Evet arkadaşlar, devam ettim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir aksilik yaşandı, kusura bakmayın. Bu maç kazanırsak bu videoya özel bir şey. Videonun başında bir şey demiştim. Abi o ultiyi boşa gitti. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar. Gol yemedik. Hadi. Abi. Bizim Kenji ne yapıyor? Bir sıfır yeniliyoruz mu? Arkadaşlar çok kötü. Bu arada net yenildik bu maç. İnternet geri gel. Arkadaşlar o golü nasıl yedik? Mehmet Ali bence bize troll yapıyor. O yüzden ben takımdan çıktım. Arkadaşlar özel dediğim şey. Yani bu videoyu özel dediğim şey bu arada açıklayayım. Crow'u açacağım. Hem de elmasla bu videoya özel elmasla açacağım. Bu biriktirdiğim elmasları harcayacağım. Karşılığında bir abone ve like tuşuna basın lütfen.
Arkadaşlar. Abo yedik. Arkadaşlar. Edgar adamsın be. Edgar geldi. Dedi sen kime karış? Edgar ama niye beni satıyorsun? Evet arkadaşlar, bu hayatta kimseye güvenmeyeceksiniz. Bu son maçımız. Tamam. Bu maçı kadar. Bu arada Roblox videosu gelmesini istiyorsanız bu video tam on beş like bir de otuz sekiz abone olmam lazım. Roblox videosu gelmesini istiyorsanız bu arada yorumlara yazın, ben atarım. Evet arkadaşlar, son maçta çift hesaplaşma yapalım dedik. Çünkü savaş topu olmuyor. Bir sorun mu var? Eşleşme kimse gel girmiyor. Palyaço basmaya bu arada alışmış. Ne oluyor? Oo, bir takımı indirmiş Muhammed. Muhammed Ali neler yapıyor arkadaşlar? Döneyim bir.
Evet arkadaşlar, aldık. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Bye bye.